Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Amcam Enes bin Nadr, Allah ondan razı olsun, Bedir Savaşı'na katılmamıştı. Bundan dolayı ey Allah'ın Resulü, müşriklerle yaptığın ilk savaşta bulunamadım. Eğer Allah beni müşriklerle yapılacak bir savaşta bulundurursa neler yapacağımı Allah elbette görecektir. Sonra Uhud Savaşı'nda Müslüman safları bozulunca arkadaşlarını kastederek Ya Rabbi, bunların yaptıklarından dolayı beni mazur görmeni dilerim dedi. Müşrikleri kastederek bunların yaptıklarından da uzak olduğumu sana arz ederim deyip ilerledi. <clears throat> Sa'd İbni Muaz ile karşılaştı ve ey Sa'd, istediğim cennettir. Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki cennetin kokusunu Uhud'da buluyorum dedi. Sa'd olayı anlatırken ben onun yaptığını yapamadım ey Allah'ın Resulü dedi. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle devam etti. Amcamı şehit edilmiş olarak bulduk. Vücudunda 80'den fazla kılıç, süngü ve ok yarası vardı. Müşrikler tarafından burnu, kulakları kesilmek suretiyle müsle yapılmış vaziyette bulduk. Onu kimse tanıyamadı. Sadece kız kardeşi parmak uçlarından tanıdı. Enes, Allah ondan razı olsun, dedi ki, biz şu ayetin amcam ve benzerleri hakkında indiğini düşünmekteyiz. Müminlerden öyle kimseler vardır ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi adağını yerine getirdi ve şehit oldu. Kimi de şehitliği beklemektedir. Verdikleri sözü münafıklar gibi değiştirmediler. Ahzab suresi 23. ayet.